Sturridge üzerine üzerine gitti rakibini. Sturridge pasını verdi. Çizgiye doğru gönderdi. Şimdi orta geliyor. Ceza sahasına doğru. Stachowiak. Rodallega top istedi. Rodallega kontrol etti. Rodallega kaleye baktı. Rodallega şut, kaleci kurtardı. Yusuf yapıyor ortasını ceza sahasına. Karambol içeride. Obi Mikel önde kaldı. Obi Mikel yandan dışarıya. Pereira ceza sahasına girdi. Pereira içeriye yaptı ortayı. Bir kafa! Kaleci kurtardı. Filip Novak. Yusuf. Pereira'nın önüne doğru. Pereira kontrol etti. Sturridge top istedi. Pereira şimdi ona doğru. Sturridge ceza sahasına girdi. Sturridge kale sahasına gol! Trabzonspor golü buluyor. yirmi birinci dakika Bordo Maviller bir sıfır öne geçiyor. Barov geldi. Yapıyor ortasını ceza sahasına, kafa vuruşu, kaleci kurtardı Uğurcan. Beraberlik şansı. Yusuf Sörloth arka tarafta. Şimdi pas Sosa'ya. Sosa kaleye baktı. Sosa pasını verdi. Alexander Sörloth kale sahasına. Gol! Sturridge! otuz beşinci dakika. Sturridge! V A R odasıyla iletişim halinde Ali Sözkahya. Evet, V A R'dan gelen karar pozisyonun offside olduğu ile ilgili. Filelere giden top gol değeri kazanmıyor. Rodallega girdi araya, top aldı. Rodallega. Rodallega ceza sahasında. Rodallega kaleye baktı. Rodallega. İtirazı var Rodallega'nın. Serbest vuruş kullanıldı. İçeriye doğru. Bir vuruş. Oğuz'dan. Yusuf koştu şimdi. Yusuf topla buluştu. Yusuf ceza sahasına girme hazırlığında. Yusuf ceza sahasına girdi. Yusuf vurdu kaleci. Stachowiak atak devam ediyor. Bir kez daha. Stachowiak. Ceza sahası dışından bir orta. Rodallega ve gol! Rodallega! Ceza sahasının orta Rodallega. Eski Trabzonsporlu. Zeki. Rodallega kaleye baktı. Rodallega yandan dışarıya. Rodallega. Abdülkadir top istedi. Nwakaeme kendi girdi ceza sahasına. Nwakaeme çaprazda. Nwakaeme şimdi ortasını yaptı. Mustafa Yumlu. Rodallega. Nwakaeme. Bir duvar pası. Ceza sahası gol şansı son anda. Son anda müdahale.
Aissati üzerine üzerine gitti Aissati, pasını verdi. Sako çaprazda bir pas daha Aissati, gol şansı kale sahası içi. Çok kritik bir an, atak devam ediyor. Trabzonspor savunması kapandı. Ceza sahası dışından bir vuruş. Murawski dışarıya attı. Sosa. Sosa'nın pası. Abdülkadir bir aşırtma dışarıya. Karşı karşıya. Abdülkadir Parmak. Obi Mikel. Estupiñán. Barov. Denizlispor hata. Barov geldi. Barov baktı. Barov ceza sahasında. Barov şimdi kale sahası içinde. Karambol devam ediyor. Ceza sahası içi. Gol şansı, gol! Rodallega! Rodallega seksen ikinci dakika. Medical Park'ta Denizlispor geri döndü. Trabzonspor bir, Denizlispor iki. Rodallega. seksen ikinci dakika. Denizlispor öne geçiyor Trabzon'da. Abdülkadir kale sahasına beraberlik şansı olabilir. Kritik müdahale. Lopez. Pereira pası Ekuban bıraktı. Sörloth döndü. Pası Nwakaeme. Önde alamadı Nwakaeme. Zeki karşısında Nwakaeme. Şimdi kaleye mükemmel kurtarış. Stachowiak. Ve maç sona erdi. Trabzonspor bir, Denizlispor iki.